Minecraft e, YouTube kanalımda üçüncü açtım Minecraft YouTube kanalında sizlerle beraber e, hardcore hayatta kalma serisi yapacağız. Kesinlikle bu şablonu şey özel şablon olarak seçmedim, rastgele çıkan bir şablondu. E, lütfen hemen hızlıca ağacımızı kazalım çünkü ev yapmamız lazım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar lütfen bu kanalıma ve e, Brawl Stars ile serbest kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de
Öbür kanalıma özgür çok oyunlu içerikler atıyorum. Birine Brawl Stars, diğerine de işte bunu da Minecraft videoları atıyorum. Lütfen bu kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Hadi. Hop bir çubuk, hop hop.
odun odun kırdım. Hop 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 hop.
Bir tane bundan, bir tane bundan. Ee, bir tane daha çubuk yapak. Şunları falan şey yapak biraz.
Bir crafting table. Sekiz çubuk.
Şu fazla geldi. Hoppa. Mükemmel.
Ben de kendi craft
Ya niye crafting table'ını yaptın kendin? Bir crafting table yeterdi.
Bana
Herkesin kendi crafting table'ı olsun diyorsun.
bana düşmüş bir ağaç buldum.
Hayır Utku. Herkesin kendi crafting table'ı mı olsun diyorsun?
Ben öyle istiyorum. Bir balta yapayım.
Aha inek buldum, ben bunu öldüreyim.
Hayır ben. Ben öldürmek istiyorum.
Ya niye bana vuruyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Sen öldürünce ne olacak?
Adaya düştük. Koskoca adadayız.
Adada değiliz.
Ama deniz var.
Ee, olamaz mı?
İnşallah koskoca deniz değildir. Yoksa biz zorla zorla gideceğiz. Ben şu odunları kazıyorum. Denizin yakındaki odunları kesme.
Tamam sen odun kaz. Bu da benim son iki odunum olsun.
Burada
Ben de taş top.
bir de bir de gardiyandan orada doğduysak başımız belada demek.
Ben yemek toplayayım. Ya gardiyanların orada doğmadık. Hey, deniz var diye farklı şeyler türetmesen mi?
Neyse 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 boş ver. Biz Minecraft'tayız.
Arkadaşlar bu arada şey yani bilgisayar olmadığı için kamerayı oynatırken domuz falan işte inek öldürürken biraz şey oluyor. Aman sen git, çok da umurumdaydı.
Aha. Evrendeki en çok ihtiyacıma yarayacak şey. Hayır, samanım olsa çiftleştirirdim. Ama yok.
Ben sabah nasıl bulacağımı biliyorum.
Ya tarım yapmadan saman yapamayız.
Evet.
Acaba şey mi yapsak diyeceğim, olmaz.
Bora.
Ya çok yemek yok ki.
Koyun bulursam haber veririm. Hem yatak için ihtiyacımız olur yün.
Aha.
Bora ben koyun arıyorum. Niye söyleyeyim mi?
Öldürek. Çok mutluyum.
Bora ben koyun arıyorum. Domuz buldum.
Sakın koşma. Koşarsan acıkırsın. Domuz öldür. Ona yemeğini yemeyeceğiz.
Yemeyeceğim.
Bırak. Domuz yemeyeceğiz.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim. <laughs> Domuk.
Domuz işte.
Domuk mu?
Domuz yemeyeceğiz. Oo, çok güzel bir yer buldum. Aslında buraya bir yeraltı mağarası gibi bir şey yapabiliriz.
İnecik.
Şöyle bir tane.
Hop.
Hop hop hop.
O, ineği tek öldürdüm.
Utku hadi gel.
Neredesin?
Yeraltına ev yapacağız.
Yer altına mı?
Ha, yeraltı ev yapacağız.
Bora. Benim istediğim şey bir tane oyun hatasının bir daha gelmesi.
Ne?
Kapılar niye doğru açılmaz? O zaman gizli kapı oluşur.
Ya kapıları yere doğru açılmıyordu. Hiçbir zaman da öyle bir şey olmadı.
Hayır eskiden.
Olmadı eskiden öyle bir şey.
Aha buldum senin ismini. X B buldum bir tane. Sen de bul.
Ya çok fazla şey var. Utku sen bir tane kürek yap ve o kürekle buradaki çakılları kaz.
Emrinizdeyim kattan. Kattan diyeceğim sen buradan sonra. Çakılları kazıyorum.
Toprakları da kaz. Çakmak taşı çıksın hiç önemli değil. Bende de çıktı vallahi. Hiçbir işe yaramıyor çakmak taşı. Çakmak yapmak dışında hiçbir işe yaramıyor. Ben de dış dizayn yapayım.
Böyle ende gireriz. Ende gireriz böyle.
Şimdi gidip ne yapacağız?
End mi? End neresiydi ya?
Şöyle yapsak var yanlış.
End dahası. He.
Arkadaşlar ben de dış dizayn konusunda uğraşacağım.
Valla ben topraklara kazmaya başladım.
Evet. Böyle yapak.
Valla ben ben güzel bir dünya hazırlayacağım.
Ya hiç düzeneye gerek yok.
Valla
Şu fazla.
Bunu alak. Bir de böyle.
Bana birazcık büyük olsun mu alanımız? Olmaz mı?
Aslında burayı da şöyle yapsak güzel olur.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bir de bir depo yapalım.
Ya yaparız sonra. Bekle sen bir sabırlı ol.
Bu da kazma yapmalıyım özür. Şu an.
Tamam sekiz yapak.
Bir kedi bulursam şanslıyım.
Şimdi yanlış koyunca şey oluyor.
Gece olana kadar bekleyeceğim. Ama kedim olursa.
Ya kediyi ne yapacaksın?
Yattıktan sonra ip bulacağım, sonra çuval yapacağım. İçine istediğimizi koyabiliyoruz.
E ne yapacağız?
altmış dört tane yedek olacak. Yedek eşyalarımızı koyarız çuvala.
Ya üf.
Tekne de yaparız. İçine koyarız. Hepsini hep.
Odun kömürü için kullanacağım şunları.
Daha Bora. Kedinin Minecraft'ta herkes çok iyi.
Ya ne ne? Kedi kullanmayacağız.
Kullanayım ben. Tamam tamam.
Hayır. Kedi hiçbir işe yaramıyor.
Bizi.
Kedi köpek sevgisinden falan demiyorum ha. Direkt işe yaramıyor kediler.
Neyse boş ver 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 boş ver.
Hani kedi severlere de bir şey demiyorum yani, sevebilirler.
Diyor.
Ama ben kedilerin <clears throat> bir işe yaramadığını düşünüyorum.
Şimdi aşağıda bu boğulmuş var.
Ya varsa var, ne yapacağım bu olmuşu.
Doğru ya, o yana gider biter. Hey boğulmuş, boğulmuş. Bana da öylesine boğulmuş diyorum. Tamam mı?
Tamam abi sen aşağıyı düzenler misin? Ben çünkü yukarıya dekorasyon yapıyorum.
Elinizdeyim kaptan. Yine şarkı çıktı tek. Bu arada tekte bakır çıktı önüme.
Böyle böyle oluyor muydu? Ha, oluyor.
Bu arada direkt önüme bu arada bak, bakır çıktı. Kazmaya ihtiyacım var.
Sabır.
Kazma. Bir kömür çıksın şanslıyız bana.
Hı hı.
Yine bakır çıktı.
Sen de hızlıca bir evin içini düzenlesen şanslıyız.
Düzenliyorum düzenliyorum. Bakırı da kırmak zorundayım, haberin olsun.
Böyle olmuyor muydu ya?
Bakır neyle kırılıyor bana?
Nasıl? Ya kazmayla.
Taş mı?
Evet. Hey bakır hiçbir işe yaramıyor ki.
Taş mı? Yo. Fırtınalarda ama işe yarıyor.
Paratoneri ne yapacağım Utku?
Oh mis oldu ev.
Sen şu an, şu an işemiyorum.
Bir odun eksikti ya.
Bora bir de bir tane şeyim var, işe yarar.
O, hemen evin içine gir.
Girdim.
Evin bu kısımlarını... Ya bu ne? Sen maden mi yapıyorsun?
Hayır yanmıyorum. Evin işini düzenlememi istedi. Düzenliyorum.
Tavanı hiç düzenlememişsin. Bunu da direkt kır, hiçbir işe yaramıyor.
Oralar sonra tüm kırdım ben.
Ya. Bir de kazma mı yaptım bunun için?
Yine bakır.
Neyse.
Ya tamam, bir bakır çıkıyor önümüze tek.
Bir tane daha gitti ya. sekiz odun kömür ne işime yarayacak?
Bora.
Hmm.
Bir de oyunda bayağı bir kapı olduğu için şanslıyız. Bir de demir kapıların kolu olsaydı açılabilirdi.
Ya şu tavanı düzelt.
He.
Sen toprakları kır.
Ben
Ben de kıracağım, merak etme toprağı. En zor işi bana veriyorsun falan diye düşüncesine kapılma.
Bora bayağı bir toprak olsa bile ben bayağı bir düzeltirim. Bir tık karışık. Ama Bora bir şey söyleyeceğim.
En güzel şunları alak.
Ben artık boss yani Minecraft'ta bir şey kırarken sonra bir tık yanlışlıkla gittiğimde öbürlerini de eşit kırıyorum ya. Uf, bu alışkanlığı seviyorum. Bora acıktım.
Olursa olur, olmazsa alacağız.
Bora.
Milimde bitecek ya. Bir, bir birim kala bitecek.
Bora. Bora acıktım, et, et yiyebilir miyim?
Ana oldu. Et.
Şey,
Yaparım. Benim de acıktım.
şey, şey et yiyebilir miyim? Çünkü açlığım beş.
Benim dört. Ben koşmadım hiç.
Ben de ben de koydum.
Hiç koşmazsan.
Bana koydum. Biftek.
Tamam. Biftekler bittiğinde al ama hepsini yeme.
Girdi. Yakıt. Bora. Evimiz bittikti.
Utku toprakları. Utku o kadar kazma toprak.
Bora ama alışkanlık özü.
Utku tahta tavan yapacağız.
Alışkan.
Tamam, yere bir birim daha yükselteceğiz. Tamam da. Tam bir tane al. Doyuruyor zaten. Hepsini mi aldın?
Hayır bir tane.
Tamam, aferin.
Tamam. Tamam bir tane daha al hadi.
Son bir açlığım kaldı.
Hadi bir tane daha al. Bölüşek.
Aldım.
Bir tane daha mı? Tamam bitti. Yemek alak şunu da bit.
Bu.
Yukarıya ne koyak?
Bora köm kömür buldun mu?
Bunu koyak. Tam bir tane kömür yeter.
Böyle bir tane kömüre ihtiyacımız var. Geçe iş. Bora mum koy.
Ya var meşale.
Mum koy Bora.
Mum ne işimize yarayacak?
O mum... Bir dakika, elindeki bir meşale unuttum. Ben kazarım Bora.
Ya Utku bir dur. Ee, şimdi ne yapacağım? Heh. Ya bir saniye arkadaşlar, şu müziği kapatacağım.
Rasim'in
Arkadaşlar müziği kıstım. Arkada yine biraz dönsün, sıkılmayalım diye.
ne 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 Aklımdan gitmiyor şarkı.
Utku. Saçma sapan şeyler. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şuraları düzeltelim. Az sonra şey yapacağız artık, toprak. Oraya yaptığım dur. Şöyle yapak direkt bence. Tamam. Güzel. Sen oradan bir çıkar mısın? Bak dışarıda cadı var.
Tamam. Biliyorum onu.
Atarım seni dışarı. Yerleri, duvarları falan full tahta yapacağız.
Bora şu an ben senin polis gibi hissediyorum. Bora dur bir daha Bora kral karakterini seçebilir misin?
Bir saniye arkadaşlar.
Kırmızı beş.
Arkadaşlar kardeşim dış görünümümüzü değiştirmemi istedi. O mavi, ben kırmızı şövalye gibi bir şey olduk işte. Ne gereksiz.
Hatta istersen ben karakterimi değiştirip kırmızılar kralı olabilirim.
Dur şöyle bir dekorasyon. Ya ne yapıyorsun? Bir dur ya.
Bora aydınlık olsun.
Tavana artı bir girmişsin.
Bora
Ya ne yapıyorsun?
aydınlık yapabilir miyim?
Bir dur ya, tamam. Yapacağız.
<laughs>
Seni dışarı gönderirim bak.
Hay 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 hay.
Tek başına durursun.
No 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 no.
Saçma sapan hareketlerde, seslerde çıkarma lütfen.
Tamam. Tamam. Eminizeyim. <laughs> Böyle başlayalım önünde.
Gel.
Hatırlıyorsan ben senin önünde başlayalım.
Tamam, yavaş yavaş sabah olacak.
<laughs>
Niye sürekli cadı çıkıyor anlamadım.
Böyle aydınlık olsun.
Sanırım yakınlarımızda bir yerde var. Mağara gibi bir yer. Dışarıda. Evet, gördünüz mü arkadaşlar şapkayı? Öldürmek biraz zor olacak zehir falan derken. Tam öldürmeye çalışacağım ben. Hazırız. Aha. Ha, iskelet var.
İskelet var.
Has. Kapat kapıyı. Ha.
Hmm.
Oy. Gidiyordum.
Ölüyordum.
Açacağım, senin kılıcın var mı?
Yani hemen yapayım. İnşallah bu arada yapıp.
Benim yaptıklarımı tekrarlama.
Hayır, ben de senin dediklerini tekrarlamıyorum. Ben de sinirlendim.
Al, iki tane taş kılıç yaptım.
Çimenlerin alanı değil burası.
Utku şurada. Al.
Gel.
Dışarı çıkacağız, öldüreceğiz. Aha.
Hayır, hayır ben saldıramam. Ben, ben saldırmayı sevmiyorum birisini.
Açacağım kapıyı.
Hayır.
üç iki bir.
Hayır. Tamam mı? Tamam, ben de saldırıyorum.
Aha, öldürdü. Şey öldürdü. İskelet öldürdü. İskelet de öldü. Tamam. Mükemmel.
Hadi hadi. Zehir geçsin.
O zaten yarım kalp kala hayatta kalacağım. Bu ne ya? Zehirin alasını atmış. Bir kalp kala hayatta kalacağım. Aha barut. Bir sürü şey falan güzel.
Üf. Yardım etseydik ne olacaktı? Tamam dört, üç, iki, bir diye. Bakalım neler çıktı. sekiz tane redstone, iki tane barut, iki kemik, güzel. Aha, hayatta kaldık.
Birazcık yemek ya adamım. Yani hizmetçi demek istedim.
Hizmetçi mi?
Kral dediğim böyle bir dakika. Neyse neyse biz oyunla alakalıyız. Bana oyunda ya, kırmızı bana bir de kırmızı çiçek toplamalıyım.
Tamam odun kes. Ne yapacaksın?
Yatak yapmak için.
Yatağımız için yün lazım.
Ve boya. Ya da normal.
Yo, boyaya hiç ihtiyaç yok. Beyaz yatakta yatarsın, Allah Allah.
Bana bir şey söyleyeceğim.
Ben sana odun topla diyorum, sen ne yapıyorsun? Aha. Ö- örümcek creeper. Tamam, creeper'ı öldürürüz. Basit.
Hayır hayır ben. Ben öyle mi?
Ne yapıyor?
Bu ne yapıyor bize bile sal.
Vallahi anlamadım. Tamam, örümceği öldürek balık tutarız. Lütfen iki tane. Ha.
Bora.
Ya sen odun topla, ben canavar arayacağım. Yemek arayacağım.
Bora. Bana bir tane şeyi koydum ben fidanı. Bedavaya bir tane ağacımız olur. Değil mi?
Ya her yer zaten ağaç dolu.
Ama ağaçlar biter.
Bedava ağacı ne yapacağım?
İhtiyacımız olur. Odun topluyorum.
Üf. Ya tamam topla.
Aha odun. Ta, o, Bora uzun ağaç buldum bir tane.
Ya bul.
Ağacın dibinden düşmüş.
Her yerde uzun ağaç var.
Ama Bora ağacın altından oluşmuş. Sen beni anlamadın. Bora bir de ben on hatta Bora ben bir sunucumda bir bug yaptım.
Aha mantar.
T N T'yi patlatıyordum. Sonra beyaz zamanında oyundan çıktım. T N T bembeyaz kaldı.
Öyle bir şey olmadı.
Yo oldu.
Ben senin yanındaydım, hiçbir zaman olmadı.
Hayır ben bu sunucuyu demiyorum. Eskiden.
Ben evi kaybettim, hiç de umurumda değil bu arada. Buluruz sonra.
Yo. Deniz kenarının yakınlarında bir yerde.
<coughs> Şu an tabletimi versem bul desem bulamazsın.
Allah'ım özür Bora. Bora evimizin nerede olduğunu biliyorum ben.
Sen de bir git ya.
Burada Bora.
Tamam buldum.
Aha bir tane ağaç kötüğü. Kötü demek istedim.
Tamam ver ağaç.
Bora niye ağaç, ağaçlar düş, düşmüş olarak gör? Bora bir balık var. Onu öldüreyim mi?
Yo.
Ama çok hızlı.
Öldürme.
Çok hızlı Bora büyük.
Öldürme diyor.
Bir dakika balığı yapayım.
O büyük değil ki. Bir tane balık çıkacak.
Biliyorum. Ya vuramıyorum ki. Ha. Pu. Öldürdüm. Yemek aldım.
Ah.
Yemek aldım Bora.
Şimdi iki tane kömür verip dokuz tane kömür alacağım. Ne kadar zekiyim.
Donup kalmamda.
Ya tamam, alt tarafı şey dedik. Ya öldürme.
Tamam. En iyisi bana saldırmaz.
Saldırmaz ki sen karadaki.
Çünkü o suda yaşayabiliyor tek.
Yalnız ilkten bayağı geliştik ya.
Gelsene. Gelmiyor. Masum mu bu?
Tamam, gayet iyi.
Ne?
Bitene kadar şey yaparız. Ya sen bana odunlarını ver.
Adam beni takip...
Ya odunlarını ver.
yirmi dokuz tane toplayabildim.
Tamam alayım.
Bayağı bir odun toplamışım, gördün mü?
Tamam. Dekorasyon için kullanacağız artık. Evin içini falan hepsini çeviriyor.
Ben de ben de boya yapacağım.
İki siteye yakın çıkar. İki siteye çıkmadı.
Ben de boya.
Ha, iki siteye yakın çıktı. Tamam, şöyle yapak. Böyle yapak. Buraya bir şey yapmış mıyım? Ah.
Bana hani bizim boyutumuzda ya burası. Anladın mı?
Hop böyle.
Bir tane şöyle basamak yap.
Hop böyle.
İçe yardım, tamam mı?
Aa, ben buraya şey yapmışım. Yanlış yapmışım.
Bana bir de yardım ihtiyacım var benim.
Ne ne?
Yani şey yarım blok. Niye söyleyeyim mi? Biz buradan eğilip yan, yanlılar geçemez.
Bir, bir şey ver. <coughs> Arkadaşlar biraz şeyim de. Ee, o yüzden öksürüyorum.
Hasta.
Hasta değilim.
He doğru. Ve ben hala
Öksürüğüm var.
ipe ihtiyacım var benim.
Ya yanlış koyuyor ya.
Allah, bu adam masum. Arka, bana gelebilir misin? Bu adamımız masum. Çünkü, çünkü yaklaştım beni hissedebiliyor ama giriyor.
E ne yapayım? Buraya
Benden korktun mu canlı? Kardeşim sen benden korktun mu?
hoppa şöyle.
Adam benden korktu Bora.
Haberin olsun. Adam benden korktu.
Bence güzel oluyor.
Bu adam benden korktu.
Bakalım nasıl oldu.
Bu adam bize saldırmıyor.
Gayet güzel oldu giriş, şu duvarları falan. Taş yaparım.
Kardeşim neredesin? Arkadaş gelsene. Gelsene arkadaş.
Ya ne diyorsun?
Allah'ım arkadaş bana bile saldırmıyor.
Ne abi?
Boğulmuş galiba bizim arkadaşımız.
Ya değil.
Ama bana saldırmadı.
E bana da saldırmadı.
Bizim arkadaşımız demek o zaman.
Yo.
Bana şu an benim evimi yıktın ne güzel. <laughs> Şaka yapıyorum. Bak bir şey. Kafa atacağım şimdi kendime.
Tamam, güzel oldu. Buralara böyle. Giriş gayet güzel, mis gibi ya. Jilet gibi oldu. El değiştirek.
Kırmızı paket yapmak için bir tane pembe paket istiyor. Bir tane boya istiyor.
Ya kırmızı paket niye yapacağım?
Ama bana ben pembe paketi nereden bulayım?
Ya niye kırmızı paket yapacağım?
Pembe paket yapmayı biliyorum bile ben. Bana içerideki bir mumu aldın değil mi?
E çok simetri takıntısı olanlara özür dilerim, ben de sinir oldum. O meşalenin duruşundan.
En iyisi az canım gitti. Bana bir kalbim gitti. Bana bak bir tamam anlıyorum, bizim dokuz canımız var. Kediler gibi. Ama niye köylülerimizden daha...
Böyle yapak da düzenli olsun.
Bir de bu arada bir şey söyleyebilirim. Canla alakalı ve köylü. Köylünün canı niye bizden daha çok?
E bilmiyorum.
Aynı olması gerekmiyor mu?
Yo.
Gerekiyor.
Yo, gerekmiyor ki.
Bir de onlar koca başlı.
Eee, arkadaşlar e, bölümü burada bitiriyorum.
Tamam.
Herkese görüşmek üzere. Lütfen tekrar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.